Size başımdan geçen ilginç bir olayı anlatmak istiyorum. Dişiyle ilgili sorun yaşamayan yoktur. Benim de dişim ne yazık ki çürümüş ve diş hekiminin tavsiyesiyle kaplama yaptırmıştım. Uzunca bir süre hiç sorun yaşamadan bu kaplamayı kullandım. Ancak bir gün kendiliğinden düştü. Dişçiye gidinceye kadar yerine oturtup kullandım ki boş bir diş hiç güzel durmaz. Diş randevusu aldım ve dişçiye gittim. Gayet resmi ve ciddi bir şekilde başladı muayene. Diş hekimi bir alet yardımıyla dişi yerinden çıkarmak için tık tık diye vurmaya başladı. Üçüncü kez tık diye vurduğu anda bir anda diş yerinden fırladı, tik tik diye zıplayarak dolapların altına doğru gitti. Gayet mesafeli başlayan muayene tüm ekip ve ben yerlerde diş arayarak devam etti. Diş hekiminin nereye gitti bu Allah Allah demesi de benim tıs tıs gülmeme sebep oldu. Ha! Dişi merak ediyorsanız, dolabın altından bulundu ve yerine tekrar yapıştırıldı. Tabii ki dezenfekte edilerek.